Olmaz. Saru storiesinden beri uyuyamıyorum. Ne, ne alaka? Saru'yu atamaz mıyım? <laughs> Biri hemen şey yazmış. Amına koyduğum yayında sorduğumuz zaman ağzını kıvırıp geçiştireceksin amına koyayım. <laughs> Delirmiş çocuk. He öyle yapacağım dedim. Amına koyduğum dedi. Böyle değişik bir iletişim kurdum biriyle. <laughs> Arkadaşlar benim bu, bu tip konuları çekmeyin ya. Çekmeyin. Sonra suçlu oluyorum. Saru'yu çektim. Demek ki Saru'yla bir buluşmuşum amına koyayım. Saru'yu gördüysem, Saru'yla bir, bir iletişime geçtiysem demek ki bir şey yapmışım yani. Bu kadar. <laughs> Daha da konuşamıyorum. Saru kim amına koyayım? Saru'dan da nefret ediyorum bu arada. <laughs> Abi yeni eh, ne? Abi yeni bir şarkı çıkardım. Ha, dur tamam ben farklı bir şey. Başka bir mesaj okudum, seninkine denk geldi. Aynen. Aynen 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 elli elli ha. Ha elli. Şu an beni yüzüme sırıtarak bakıp benim böyle bir şeylerimi çözmeye çalışmaya çalışmaya çalışan insanlar var değil mi şu an? Hele. Bir dakika şimdi ya. Biraz daha mı zorlasak lan? Var değil mi şu an? Öyle tipler var. Ama bir yandan da şey diyor değil mi? Amına koduğum lan. Bir, iki yıl, iki yıl ya. Hep geçiştirdin amına koyayım. Bir starta basmak bu kadar zor mu? <laughs> Hem kızıyor hem istiyor. Yok öyle bir starta basmakla ilgili bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Lütfen bunu da ciddiye almayın ister. <clears throat> Öyle. E bu konuyu Utku hoş geldin kardeşim. Utku siktir git. Hayır Utku bak ben yayındayım tamam mı? <laughs> Ben yayında olduğum için bak ekipteki kimseye bir bok olmuyor. Amına koyayım hiçbir şey olmuyor size. Sen akşam gidip Eightborn'u silsen tamam mı? Muhatap sen olmuyorsun. Çünkü ben de o sorumluluğu atan biri değilim. Ya arkadaşlar Utku yüzünden açılmıyor diyen biri olmadığım için ya da benzeri konularda. Ne oluyor? Kabak benim başıma patlıyor. Burada geliyor bir tane. Atıyorum kim? Dead for you geliyor. Amına kodum Eightborn'unu atmanın senin götünü yazıyor. Ben böyle onu yutmak zorunda kalıyorum böyle. Aha, sağ ol Allah razı olsun diyorum. üç, beş, on, yirmi sonra bir yerde böyle artık yeter lan. Allah Allah falan yapıyorum. Sonra beş bin kişi geliyor. Ha, amına kodumunun seni diyor. Utku orada Valaska ile amına koyayım birlikte Netflix izliyorlar mesela. Niye ağzına sıçtım ben Utku'nun bu kadar? Utku telefon bitti mi? <laughs> Bitti mi telefon? Şey yapıyordun on dört plus. <laughs> Oo yirmi beş abonelik gelmiş. Utku'nun bir şey yok ya. Utku canımdır. Ya neyse arkadaşlar Eightborn konusunu konuşmak için toplanmadık burada. Naru kim amına koyayım?